İç astar tela. Giysilerin belirli bölgelerine tokluk ve sağlamlık kazandırmak için kullanılır. Yapıştırılabilir. Ütülendiğinde eriyerek kumaşa tutunan telalar olduğu gibi dikilerek kumaşa tutulan telalar da vardır. İç astar ve tela nerede kullanılır? Giysilerin bazı kısımlarının sağlamlaşması gerekir. Örneğin düğme ilikleri ve düğmeler gibi kritik noktalar yüksek seviyede gerilmeye maruz kalacaklarından dolayı güçlendirilmelidir. Eteğin veya pantolonun bel kısmı da bu bölgedeki harekete dayanabilmesi için dirençli olmalıdır. Çokça yıkanması gereken yaka ve manşetler de yine aynı şekilde sağlamlaştırılmalıdır. İç astar ile çalışma. İç astarı keserken kenarları kalıptan beş milimetre içeride olacak şekilde kesmeli. Böylece iç astarın kumaş ve kenarlarından dışarı çıkıp ütüleme esnasında ütü masasına veya pres makinesine yapışmasını önlersiniz. Gömlek. Gömlek yakasını alt ve üst yakayı ve yaka ayağını telalayın. Düğme patı, düğme patının tamamını telalayın. Manşetler, manşetin ve manşet yırtmacının tamamını telalayın. Pantolon, bel kısımlarını tamamen telalayın. Tüm kemer köprülerini telalayın. Cep ağzını iki üç santimlik şerit tela ile telalayın. Fermuarın üst ve alt kapaklarını telalayın. Etek, belin tamamını telalayın. Cep ağzını ve filato cepler için filato kısmını telalayın. Yırtmacın alt kısmını ve üstteki pervaz kısmını tamamen telalayın. Küçük dairesel şekilli tela parçası keserek fermuarın bitimini telalayın.